dört yüz yirmi dört sekiz yüz yirmi.
Ne işi var bu? Ben işte hep taşıyorum abi. Abi işte her zaman taşıyorum. Ben gececiyim abi, o yüzden taşıyorum.
Başka bir şey var mı?
Yok abi, başka bir şey yok. Gececiyim ben.
Bir tane daha söylüyorum.
Aradın mı abi beni? Onlara baktım abi.
yüz elli dört.
Denetleme yapıyorlar.
Feyza gel abi.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Okul var yan yana biliyorsunuz, bir de özel okul var. Ee, onlarla alakalı şimdi on sekiz yaş altına sigara satışı yapmak vesaire yasak ya. Bu konulara e, dikkat ediyorsunuz.
Zaten biz genelde vermiyoruz ya.
Aman abi.
Genelde de iş verme abi.
Hiç vermiyor.
Vermiyor.
on sekiz yaş altına sigara satışı yasak biliyorsunuz.
Yani burası okul çevresi.
Buralara çocuklarımızla geliyoruz. Ee, bu aralar çok fazla olaylar oluyor. Ee, sigara tarzı şeyler satılıyor kaçak ama içinde uyuşturucu mu var, başka bir şeyler mi var? Ee, can sağlığımız güvende değil. Ee, bugün hatta bu caminin arkasında e, sanırım dokuzuncu sınıf bir lise öğrencisine bıçak çekmişler. Ee, yani öğrencilerimiz canı tehlikede. Ee, her gün ne olacak diye böyle bekliyoruz, korkuyla yaşıyoruz ki bura mahalle zaten çocuklarla dolu. Ee, Yenişehir Mahallesi'nde zaten genelde çok fazla olaylar oluyor ama bunlar göz önünde bulundurulmuyor. Ee, bugün hatta yine bir kavga olayları falan oldu. Lise çıkışlarında öğrenciler böyle bir grup öğrenci falan geliyor arabayla. Öyle bir kızlar falan çıkıyor. Kızları rahatsız ediyorlar. Velilerin çok dikkat etmesini istiyorum. Burası okul güzergahı olduğu için e, biraz daha dikkatli olmalarını istiyorum. Benim e, evim tam okulun karşısına bakıyor. Ben, ben neredeyse balkonda e, olan biteni hep görüyorum. Hatta polisi aradığım zamanlar da oluyor. Yani e, bilmiyorum ne zaman bitecek bu e, olaylar. Artık e, çok can sıkmaya başladı. Korkmadan özgürce çocuğumuzu alıp parka gelip güzelce huzurlu bir şekilde takılmak istiyoruz. Çok bir şey istemiyoruz. Yani e, taciz olayları, bıçak çekme, uyuşturucu, yani bunları gözümüzde görmüyoruz ama farkındayız, duyuyoruz. Gördüğümüz olaylar da var. Mesela bugün polis geldi, e, genel bir tarama yaptı okul önünde. E, yani bu tarz e, şeylerin daha fazla artmasını istiyoruz.
Aynen, buradan geçiyorum eve giderken. Yani daha önce karşılaştığım birkaç şey oldu. Okul çıkışlarını da falan böyle birkaç toplum toplum geziyorlar diyeyim. Ee, birleşiyorlar, bir şeyler sat, yani birbirlerine bir şeyler verdiklerini falan görmüştüm. Arkadaşlarım da falan onların anlattıkları anlattıkları kadarıyla yani varmış böyle şeyler. Buralarda bu tarz olaylar çok fazla oluyor yani. E, bıçaklı saldırılar, liseliler arasındaki o kavgalar falan. Yani tabii ki geçerken falan korkuyorum. Sonuçta iyi bir devirde de değiliz.
Geçtiğim bu yol, yani evime gittiğim bu yolda e, işte sigara satmalar mıdır? Sigaranın içinde bulunan hiçbir şey bilmiyoruz. Birkaç olaya da şahit oldum. Bugün bile oldum yani, bıçaklı saldırılar falan. Öyle yani tehlike altında olduğumu da düşünüyorum. İnşallah kısa bir sürede yani biter bunlar. Ee, bugün misal polisler geldi, taramalar yaptılar, okul çıkışlarına falan geldiler. Öyle yani. Tabii ki de arttırılması için bizim için iyi olur yani.